Diyanet İşleri Başkanlığı farklı dillerde Kur'an-ı Kerim çalışmalarına devam ediyor. Diyanet önce Kürtçe, şimdi de Ermenice Kur'an bastırdı. Peki Ermenice Kur'an'ın bin dokuz yüz on beş olaylarının yüzüncü yılına denk gelmesi bir tesadüf mü? Yanıtı haberimizde.
Bütün dillerde yayın yaparak İslam'ın rahmet yüklü mesajlarını, e, evrensel mesajlarını bütün insanlığa ulaştırmanın gayesi içerisindedir, gayreti içerisindedir.
İşte bu felsefeyle yola çıktılar. Ermenice açılımı yaptılar. Diyanet İşleri Başkanlığı Kur'an-ı Kerim'i Ermenice olarak bastırdı.
Ermenice Kur'an-ı Kerim iki farklı lehçede basıldı. Şu an ekranda görmüş olduğunuz Doğu lehçesi, yani bugün Ermenistan'da yaşayan Ermenilerin kullandığı lehçe. Elimdeki ise diaspora Ermenilerin kullandığı Batı lehçesiyle basıldı.
Türkiye'de ilk defa e, Ermenice bir meal yayınlanıyor. Ermenice meal e, dört yıllık bir çalışmanın ürünüdür. Aslında başkanlığımıza bir proje olarak getirilmiştir. E, Diyanet İşleri Başkanlığımıza gerekli incelemeleri yaptıktan sonra basımına karar vermiştir. İki buçuk yılda tercüme edilmiştir. Doğu ve Batı dili olmak üzere e, toplam dört bin adet e, basılmıştır.
Peki Ermenice Kur'an'ın zamanlaması tesadüf mü?
İşte bin dokuz yüz on beş olaylarının yüzüncü yılına denk geldi. Bu bir e, tesadüf mü yoksa bilinçli bir çalışma mı?
E, bu yakıştırmalar her zaman yapılabilir. Ancak ifade ettiğim gibi dört yıl önce planlanmış bir çalışmadır. İki buçuk yılda e, çevirisi tamamlanmıştır ve bu zamana tesadüf etmiştir.
Diyanet İşleri Başkanlığı geçtiğimiz günlerde de Kürtçe Kur'an yayınlamıştı.
Çıkas tiştin le ardu azman hene xode tespit dikin. Yani yerde ve gökte ne kadar varlık varsa Allah tesbih ederler. Okuduğum bu ayet Diyanet'in bastırmış olduğu Kürtçe Kur'an-ı Kerim mealinden ve ilk etapta bu mealden tam on bin adet basıldı.
Kürtçe Kur'an-ı Kerim meali de beş yılda tamamlanmış bir eserdir. Başkanlığımız on beş dilde e, Kur'an-ı Kerim mealinin hazırlanması için çalışma başlatmıştır. İnşallah kısa bir süre içerisinde on beş dilde Diyanet İşleri Başkanlığımız meal yayınını gerçekleştirmiş olacaktır.